Önce ifade ettim. O konuşma çok iyi dizayn edildi. Onun üzerinde çalıştık çok. Sabah gelirken de bazı boyutlarını tartıştık uçakla. Yani biz biliyorsunuz çalışırız. Hiçbir şey tesadüfi değildir. Her şeyin kurgusunu yaparız. Çok iyi planlarız. O konuşma da öyle. Onun içinde çözüm sürecinin tabii parametreleri pek çok boyutuyla ifade edildi. Çözüm sürecinin özü şu. Bir defa daha ben yani bunu bütün netliğiyle ifade edeyim. Terör bitecek, silahlar teslim edilecek. Ondan sonra da siyaset kurumu gerekeni yapacak. Siyaset kurumunun gerekeni yapması boyutunda eve dönüşler, siyasete katılma, cezaevlerindekilerin durumu, daha doğrusu içerideki ve dışarıdaki terörle ilgili unsurların tekrar hayata kazandırılması, o insanların evlerine dönüşü, rehabilitasyonu, her şey bunun içinde. Başbakanımız bugün bunu açıkça ifade etti aslında. Yani süreç yürüyor. Daha iyi yürüsün. Terör işte 9 aydır yok. Terör bitsin, silahlar teslim edilsin. Biz de üzerimize düşen her şeyi yapacağız dedi. Başbakanımız bunu söyledi tabii. Bunu af olarak nitelemiyoruz ama dünyanın her yerinde çözüm süreçleri sonuçta neticede silahların tesliminden sonra da o insanların geleceğiyle ilgili kararları getirir. Çözüm sürecinin sonunda o kararların olması tabiidir. Bugün Başbakanın